Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bazı türev kurallarından bahsedeceğim. Türev kurallarına geçmeden önce türevin tanımını işlediğim videomu izlemenizi tavsiye ederim. Türev nedir isimli videoyu izleyebilirsiniz. Türev nedir isimli videoda türevin tanımını şu şekilde vermiştik. Biz de türevin kurallarını bu tanıma göre oluşturmaya çalışacağız. Öncelikle sabit fonksiyonun türevinden başlayalım. Sabit fonksiyon dediğimiz fx eşittir c şeklinde olan fonksiyonlardır. Tabi burada c de bir reel sayıdır. Burada tanım ve değer kümesini şu şekilde gösterebiliriz. Bunu limit tanımıyla gösterecek olursak öncelikle şu şekilde yazmamız gerekiyor. F türev x eşittir limit h sıfıra giderken fx c'ye eşitse o halde buradan da fx artı h'ın da c'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bunu şu şekilde yazabiliriz. C eksi c bölü h. Bunu biraz daha düzenleyecek olursak limit h sıfıra giderken 0 bölü h sonucuna ulaşabiliriz. Buradan da limit h sıfıra giderken 0 sonucuna ulaşmış oluruz. Bunun limit değeri de 0'dır. O halde şöyle bir genelleme yapabiliriz. Fx eşittir c şeklindeki fonksiyonların türevi 0'dır. Bir örnek verecek olursak fx eşittir 5 olursa bunun türevi 0'dır. İkinci olarak fx eşittir ax artı 5 şeklindeki doğrusal fonksiyonların türevini bulmaya çalışacağız. Yine türevin tanımından gidecek olursak, hatta şuraya yapıştırayım bunu da. Burada fx artı h şeklindedir. Tabi fx de ax artı b. Tanım üzerinde bunları yerleştirecek olursak f türev x dediğimiz limit h sıfıra giderken şunu da açarak yazayım. Ax artı ah artı b eksi, bunu biraz daha düzenleyecek olursak şu eksiği dağıttığım zaman ax ile b'ler gitmiş oluyor. Yani bunun son hali limit h sıfıra giderken buradan da h'ler sadeleştiği zaman bunun limit değeri a olmuş oluyor. Demek ki fx eşittir ax artı b şeklindeki doğruların türevleri x'in önündeki katsayıdır. Yani a'ya eşittir.
Üçüncü olarak x üzeri n tipindeki ifadelerin türevlerinden bahsedeceğim. Türevin tanımı da bir köşede kalsın. Bu ifadede fx artı h dediğim x artı h'nin n'inci kuvveti. Tabi şuradaki n'yi bir doğal sayı olarak kabul edeceğim. Bunu doğal sayı olarak ispat ettikten sonra diğerlerine de genelleyeceğim. Fx dediğimde bunların farklarına baktığım zaman bu bir kenarda kalsın. Bundan önce bir şey göstermek istiyorum. A üzeri n eksi b üzeri n gibi bir ifade nasıl açılır? Bunu şu şekilde açabiliriz. Şuradaki ifadeyi buna göre açacak olursam şu şekilde yazabilirim. İşte şimdi bunu da türevin tanımına yerleştirmeye başlayalım. Şu ifadeyi düzenleyerek yazayım. X artı h eksi x'ten buradan h gelir. Şunu da olduğu gibi buraya yazarsam tabi burada da bölü h'miz vardı. Şu limit değerine baktığımız zaman şuradaki h değerleri sadeleşirse belirsizlik ortadan kalkar. O halde şurada h yerine 0 yazarsak şuradan x üzeri n eksi 1 geliyor. Buradan da x üzeri n eksi 1 geliyor ve buradan da geliyor. Yani şu ifadenin her bir terimi x üzeri n eksi 1'dir. Buradaki asıl sorun şu ifadede kaç tane x üzeri n eksi 1 vardır? Bunu da şu şekilde anlayabiliriz. Şu ifadeye baktığımız zaman x üzeri 0 var. Şurada x üzeri 1 var. Bu şu şekilde devam ediyor ta ki x üzeri n eksi 1'e kadar. Yani sıfırdan başladı. Birer birer artıp n eksi 1'e kadar ilerledi. Buradaki terim sayısı ne kadar olduğundan burada n tane x üzeri n eksi 1 olduğunu söyleyebiliriz. Yani x üzeri n gibi bir ifadenin türevini alırken şu üs başa katsayı olarak geçer ve üssü bir azaltıp yazarız. Hemen bir örnekle göstereyim. Fx eşittir x küp olsun. Bunun türevi de 3x kare olur. Dördüncü olarak sinüs x'in türevinden de bahsedelim. Yine türevin tanımını alayım. Burada fx artı h dediğim sinüs x artı h oluyor. Tabi fx de sinüs x'tir. Şu bir kenarda kalsın. Şöyle bir kural vermek istiyorum. Şu ifadeyi türevin tanımına yerleştirecek olursak şeklinde olur. Şuradaki kurala göre ben de bu ifadeyi baştan bir yazmaya çalışacağım.
O halde bunu düzenleyip yazacak olursak buradan da limit h sıfıra giderken 2 çarpı kosinüs 2x artı h bölü 2 çarpı sinüs h bölü 2 sonucuna ulaşırım. Tabi burada da bölü h'miz de vardı. Şuradaki limit değerini biraz düzenleyecek olursak şeklinde olur. Bundan daha bahsetmedim ama şuradaki ifadeye baktığım zaman şunun limit değerinin 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. Yani şunu şu şekilde ifade edebilirim. Limit şeklindeki bir ifadenin limiti a bölü b'dir. Buradan da hareketle bunun 1 bölü 2 olduğunu söyleyebilirim. Bunun ispatını başka bir videoda yaparım. Bu bir kenarda kalsın. O halde bunu düzenleyecek olursak buradan da f türev x eşittir. Şurada h yerine 0 yazarsam 2x bölü 2'den cos x ifadesi gelir. Yani 2 cos x çarpı buradan da 1 bölü 2 gelmişti. Bunun son hali cos x'tir. Demek ki fx eşittir sinüs x gibi bir ifadenin türevi cos x'miş. Buradan da kosinüs fonksiyonun türevini yaptığım yollarla siz de yapabilirsiniz. Yaptığımız bu işlemler sinüs x içindi. Tabi şurada sinüs fx şeklindeki fonksiyonların türevlerini başka bir videoda ele alacağım. Şimdi de fx eşittir ln x gibi bir fonksiyonun türevi nasıl alınır ondan bahsedeceğim. Yine bunları uzun uzun yazalım. Ln x'in şöyle bir kuralı vardı. Farklarını yazarken bunları a bölü b şeklinde yazabiliyorduk. O halde bunu şu şekilde yazabilirim. Tabi bu da bunu türevin tanımına yerleştirecek olursam fx artı h eksi fx dediğim ifade şuydu. Bölü h olur. Yine ln'in bir kuralından a ln b şeklindeki bir ifadeyi ben ln b üzeri a şeklinde yazabilirim. Aynı şekilde 1 bölü a ln b şeklindeki bir ifadeyi ln b üzeri 1 bölü a şeklinde yazabilirim. Şunu biraz daha düzenleyecek olursam limit h sıfıra giderken şuradaki 1 bölü h'yi ben ln'in üstüne atmak istiyorum. İfadeyi biraz daha düzenleyecek olursam şuradaki ln'in dışarı çıkma gibi bir özelliği vardır. O halde bu ln şeklinde olur. Şu ifade bir kenarda kalsın. Size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Limit n sonsuza giderken 1 artı k bölü n üzeri n. Şöyle bir ifadenin limiti e üzeri k şeklindeydi. Biz de şuradaki limiti şu ifadeye benzetmeye çalışacağız. O halde şöyle bir şey söyleyebiliriz. 1 bölü h'ye n dersek burada h sıfıra gittikçe n de sonsuza gider. O halde bunu düzenleyip yazalım. 1 bölü h ifadesi n'ye eşitse şuradaki ifade h bölü x. Yani burada ben h gördüğüm yere 1 bölü n yazabilirim. Bunu düzenleyecek olursam 1 bölü x çarpı 1 bölü n şeklinde yazılabilir. O halde uzun uzun yazayım. Üstte 1 bölü h olduğundan buna direkt n yazabilirim. Şu ifadede k dediğim şey burada 1 bölü x'tir. O halde bunun son hali ln e üzeri 1 bölü x olur. Ln'in kuralından bu 1 bölü x başa katsayı olarak geçebilir. Demek ki bu 1 bölü x çarpı ln e şeklindedir. Ln e dediğim ifadede 1 olduğundan bunun cevabı 1 bölü x olur. Demek ki fx eşittir ln x şeklindeki bir ifadenin türevi 1 bölü x'tir. Tabi burada bizim yaptıklarımız sinüs x, ln x şeklindeki ifadelerdi. Sonraki videolarda zincir kuralını öğrendikten sonra sinüs fx şeklindeki ya da ln fx şeklindeki ifadelerin türevlerini kolaylıkla almayı öğreneceğiz. Videonun uzamaması adına bunları da başka bir video içinde anlatırım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.